Selahaddin Eyyubi, Haçlı Seferleri dediğimizde çoğumuzun aklına gelen ilk isimlerden biri. Tarihin en efsanevi, en karizmatik liderlerinden biri olarak tanınır. Peki ya bu devasa tarihi figür hakkında bildiğimiz en temel şeylerden biri aslında bir yanılgıdan ibaretse? İşte bu analizde Selahaddin'in kimliğine dair ezber bozan, oldukça şaşırtıcı bir tezi mercek altına alacağız. O, düşmanlarının korkulu rüyası, kendi halkınınsa kahramanıydı. Gerçekten de devasa bir figür. Ama ya tüm bu efsanenin temelinde kimliğiyle ilgili asırlardır süregelen basit bir yanlış anlama yatıyorsa? Gelin hep birlikte bu sorunun peşine düşelim. İşte meselenin kilitlendiği yer tam da burası. Bir tarafta hepimizin tarih kitaplarından aşina olduğu Kürt Selahaddin kimliği var. Diğer tarafta ise yani ona karşı kanının son damlasına kadar savaşmış olan Haçlıların kayıtlarına baktığımızda karşımıza ısrarla Türk Selahaddin ifadesi çıkıyor. Peki bu kadar keskin bir ayrım nasıl mümkün olabilir?
O zaman gelin bu tarihsel dedektiflik oyununa başlayalım. Her şey Selahaddin'in o meşhur Kürt kimliğini belirlediği düşünülen tek bir kelimeyle başlıyor.
İşte her şeyin başladığı kaynak bu. 12. yüzyıldan kalma bir Ermeni vakainamesi. Selahaddin'in kökeniyle ilgili en sık ama en sık kullanılan kanıt budur. Metinde gördüğünüz gibi açıkça Kurde asıllı olduğu belirtiliyor. Yüzyıllardır kabul gören bilgi de işte tam olarak bu metne dayanıyor.
İşte şimdi bu tezin tam kalbine iniyoruz. Araştırmanın merkezindeki iddia da tam olarak bu. Peki ya o kritik kelime, yani Kurdi, yüzyıllardır yanlış yorumlanıyorsa, ya bir etnik kökeni değil de bambaşka bir şeyi ifade ediyorsa?
Araştırmacının dil bilimsel argümanı tam olarak bu. Kurdele kelimesinin aslında Türkçedeki kurt kelimesinden türediğini öne sürüyor. Yani bu bir etnik kimlik değil, onun vahşi ve acımasız savaşçı karakterini anlatan bir ünvan, bir lakap. Düşmanlarını adeta bir kurt sürüsü gibi çevreleyip yok etme taktiğinden dolayı ona bu ismin takılmış olabileceğini söylüyor.
Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Bir tarafın ne dediğini gördük. Peki Selahaddin'le bizzat savaş meydanında karşılaşanlar, yani can düşmanları olan Avrupalı Haçlılar, onun kimliği hakkında ne düşünüyordu?
Bu alıntı bir Fransız Haçlı komutanının notlarından. İfadeye dikkat edin, inanılmaz net. Türklerin Prensi Selahaddin'e karşı herhangi bir şüpheye yer bırakmıyor. Bu alıştığımız Kürt anlatısına doğrudan meydan okuyan çok güçlü bir tanıklık.
Ve bu durum sadece Fransızlara özgü değil. Bu gördüğünüz de İngiliz Haçlı ordularından bir kayıt. Burada da ifade aynı derecede net. Saladin de Türk, yani Türk Selahaddin.
Bu tutarlılık gerçekten de şaşırtıcı bir şekilde devam ediyor. Bakın, yüzyıllar sonra hazırlanmış Latince bir sözlüğe bakıyoruz ve o bile Selahaddin'i Türklerin kralı olarak tanımlıyor. Yani Fransız, İngiliz ve daha sonraki akademik kaynaklar arasında bu konuda tam bir fikir birliği var gibi görünüyor.
Ama durun, kanıtlar sadece askerlerden veya tarihçilerden gelmiyor. Bu tanım o dönemin Hristiyan dünyasındaki en yüksek otoriteden, yani papalığın ta kendisinden geliyor. Resmi bir papalık kararnamesi savaşı doğrudan doğruya Türklerin kralı Selahaddin'e karşı ilan ediyor.
Düşman cephesini gördük. Şimdi soruşturmanın yönünü tamamen değiştirelim ve bu defa kanıtları Selahaddin'in kendi karargahının, hatta ailesinin içinde arayalım.
İşte burada çok ilginç birinci ağızdan bir tanıklıkla karşılaşıyoruz. Dönemin Arap bakanivislerinden biri Selahaddin'e en güvendiği komutanlarından biriyle konuşurken gözlemliyor ve günlüğüne aynen şunu not düşüyor. İkisi de Türkçe konuşuyordu ve ben onların sözlerinin anlamını bilmiyordum.
Bu tanıklık ister istemez aklımıza çok mantıklı bir soru getiriyor. Bir lider en kritik anlarda en güvendiği adamıyla neden ana dili olmayan bir dilde konuşmayı tercih etsin ki? Unutmayın, orası bir savaş karargahı. İletişimde hız ve netlik hayati önem taşır. Bu durum komuta kademesinde Türkçenin ne kadar doğal bir iletişim aracı olduğunu düşündürüyor.
Ve bulmaca aile içine baktığımızda daha da karmaşık bir hal alıyor. Bakın, Selahaddin'in öz kardeşinin adı ne? Turtekin. Net bir Türkçe isim. Dahası Atabek unvanını taşıyor ki bu da o dönemde bilinen yerleşik bir Türk unvanı. Şimdi soru şu: eğer Selahaddin Türk ise öz kardeşinin hem isminin hem de unvanının Türkçe olmasını nasıl açıklayabiliriz? Bu geleneksel anlatıyla ciddi şekilde çelişen bir paradoks.
Tamam, şimdiye kadar topladığımız bütün bu ipuçlarını bir araya getirme ve araştırmacının Selahaddin'in kimliğine dair yeniden kurguladığı o teoriye yakından bakma zamanı.
Özetle durum şu. Bir yanda tek bir belgede geçen ve kurt lakabı olabileceği iddia edilen belirsiz bir kurde kelimesi var. Diğer yanda ise onu ısrarla Türklerin prensi olarak adlandıran sayısız düşman kaydı, komutanlarıyla Türkçe konuştuğunu söyleyen bir görgü tanığı ve Türkçe bir ünvan taşıyan öz kardeşi var.
Ve işte araştırmanın vardığı sonuç da tam olarak bu. Mesele bir etnik kökeni diğerine karşı savunmak değil, mesele kurt gibi bir savaşçı lakabının zamanla, çevirilerle ve yanlış yorumlamalarla nasıl Kürt gibi bir etnik kimliğe dönüşmüş olabileceğini göstermek. Yani tam bir tarihsel yanlış anlaşılma hikayesi.
Ve bu analizimizi aklınızda kalması gereken daha geniş bir soruyla bitiriyoruz. Selahaddin örneği bize tarihin nasıl yazıldığını ve nasıl yorumlandığını tekrar tekrar sorgulamamız gerektiğini hatırlatıyor. Belki de kesin gerçek olarak bildiğimiz daha nice tarihi bilgi aslında sadece tek bir kelimenin farklı bir çevirisine dayanıyordur.